Spor Severler T V'nin konuğu bugün Mehmet Kırat. Büyük Orta'dan baş altına çıktı. Bugün Elmalı'dayız. Elmalı'da ne yapmayı düşünüyorsun?
Ee, öncelikle arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İnşallah bugün e, iyi dinleneceğim. Hazırlığımı da tamamladım. Baş altına da hazırım gibi düşünüyorum. İnşallah başaltıcı arkadaşlara başarılar diliyorum. Başpehlivan olacağım inşallah.
Tebrik ediyoruz. İnşallah e, başarırsınız ama çok dikkat etmeniz gerekiyor.
İnşallah.
Rakipler güçlü.
İnşallah. Bakalım hayırlısı. C V Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde de büyük orta boyunda altı e, lig güreşinde birincilikle döndüm.
Evet, evet.
Son haftada e, sakatlığım sebebiyle son iki hafta yaşanan dördüncü sırada bitirdim ama e, büyük ortada da iyi olduğumu gösterdim. İnşallah baş altında da e, kendimi başa yönelik baştaki e, başa çıkacak şekilde ayarlayacağım kendimi.
Başa yükle, yükselecek.
Ona göre performans sergileyeceğim. Allah'ın izniyle hedefimiz baş pehlivanlık, altın kemer.
Evet, kışın yaptığımız röportajda bunu söylemiştin.
Evet, ben demiştim işte hedefim var. Büyük orta, başaltı, baş pehlivanlık şansımız da var.
Evet.
Ee, federasyonumuz bu şansı tanıyor bize. Bakalım hayırlısı. Buradan bize destek olan Aski Spor ailesine, Başkanımız Mansur Yavaş'a, Abdullah Çakmar'a, e, Yüksel Arslan Başkanımıza teşekkür ediyorum. Desteklerini bizden esirgemediği için. E, Allah'a emanet olun diyorum.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal.